Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün harika bir detoks içeceği tarifi vereceğim. Kırmızı bir detoks içeceği olacak bu. Tarife geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve e, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bunlar benim bu kanalı büyütebilmem için çok önemli. Şimdiden verdiğiniz bu destek için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunu söyledikten sonra bir e, hatırlatmalarımı yaptıktan sonra yavaş yavaş malzemelerimizi tanıyarak tarife geçelim. Şimdi bir detoks içeceği dedim ama bunu isterseniz bir smoothie de diyebilirsiniz. Kışlık bir smoothie, kışlık bir detoks, ne derseniz deyin. Nasıl adlandırırsanız adlandırın. Sonuçta bu bir sağlıklı içecek olacak. Evet, malzemelerimiz tam da mevsimi e, pancar, armut, elma, havuç, zencefil, limon ve tabii ki içme suyu. Şimdi tarife geçelim. Dostlar, pancarla başlıyorum. Önce bir kabuklarını soyuyorum. Eldiven kullanıyorum çünkü ellerim boyansın istemiyorum. E, tabii ki bunu çok küçük olmayan normal boyutlarda parçalara ayırıyorum. Tahtam da kıpkırmızı oldu. Bıçağımı ve tahtamı bir sileyim şöyle. Sıra geldi havuca. Onu da bir soyuyorum. Havucumu da yine çok küçük olmayan parçalara ayırıyorum. Elmamı da elmayı kabuklarıyla atacağım. Biraz da armut. Sıra geldi zencefile. Dostlar, zencefil nasıl soyulur göstermiştim değil mi? Şöyle bir çay kaşığı yardımıyla sıyırdığınız zaman kabukları çıkacaktır. Hiç bıçak. Zencefil soyduğum bölümünde ortadan ikiye ayırdım. Sıra geldi malzemeleri birleştirmeye. Havuçlar, elmalar, armutlar, hepsi. Zencefiller ve üzerine limon suyu, biraz da içme suyu. Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi buzlatalım. İşlem tamam. Dostlar, sıra geldi bardaklamaya. Bu sefer tabaklamıyoruz.
Bir de şöyle yanına bir dilim limon kamışımızı ekledik mi olayımız budur. Dostlar, gördüğünüz gibi oldukça sağlıklı bir içecek. Evet, tarif bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olun. Bununla birlikte likelamayı, bildirimlerinizi açmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Bunlar için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar bu kanalı büyütebilmem için çok önemli. Evet, bu hatırlatmaları yapıyorum. Çünkü e, YouTube'un algoritması bizden bunu istiyor. Evet dostlar, şimdi tadım zamanı. Gayet güzel, gayet de sağlıklı bir içecek. Ee, ben süzmedim ama arzu eden süzebilir. Ben tortularıyla birlikte tüketmek istiyorum. Size de önerim bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.